Beyler tek başıma A'da takılırım yani. Şey
Oturdu onlar vallahi.
Burada hepsi burada, hepsi burada. İyiyiz, 4 kişiyiz.
Ya siktir git, imkansız amına koyayım ya.
Abi ne yaptınız?
Ya direkt ölmeyeyim diye gidiyorum şey alıyorum. Zırh alıyorum amına koyayım. Adam bir vurmuş 106 vuruyor.
Ya Değdiniz ve hiçbiriniz vuramadınız mı kimse?
Çıldırdı amına
Helal lan. Helal lan.
Oha, ne yaptın?
Çıldırdı lan.
Mahvetti.
Ne yaptın lan? Hayatımın oyunu oynadın abi.
Ne oldu oğlum?
Young nigga poppin' with a pocket full of cottage. Whoa, chemo, sabe, chopper, aiming at your noggin.
Lan bir botu vuramadık.
Lan dibindeyim, dibinde nasıl kaçıyor? <laughs> Allah Allah.
Ya ben koalayı öldürdüm.
Ya AWP'li adamın dibine giriyorum yine ölüyor. Şey öldürmüyor ya. Böyle AWP mi var?
Ben bu adama sadece ıı diyeceğim. Heroin Father. Heroin Father.
Bir şey diyeyim mi size? Bu adam beni bu sefer vurdu ya.
Salak mısın oğlum? Ne koyayım, kör oldum ya.
Çocukları ya.
Ne oluyor?
Şortlu değil mi adam?
Short. Geçmek istemiyorum.
Ne yaptın lan?
Bomba sende lan.
Oha.
Vurdum kere. Ölmedi lan. Nasıl ölmedi o ya?
Of o ay!
Ya git adam hayatta yaşıyor. Hayatta kalıyor. Beni vuruyor.
Ne güzel sikin. Ananı sikin.
Ne kadar güzel sikin.
Yamuk Kemal.
You are loser.
You loser.
No, you loser.
You loser.
No, you
No, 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 you loser.
You loser.
You loser.
You loser.
Aldım 4 kişi. Helal. Bir kişi kaldı. Solunda o da. Öldü. Yani ne bomba
56 tüm envanterimiz.
Zaten benim yakalımda. Üçlü mod alıp dalıyorum lan, gel lan orospu.
Aa, oldu lan.
Oha, tek mermi attım lan.
Ya İso var ya yavşak.
Train açalım ama. Durun ben internet resmimi.
Tamam kanka, Ben de bir yemek alayım.
Ben de bir kapatıp açayım.
Ben de mutfağa gideyim.
Hani bir
Güzel, ben de su alayım o zaman. Bir dakika lan, bu oyun bana para vermedi mi geçen ay? Geçen ay.
Yok.
Niye?
Save'ledin ya.
Hayır şimdi geç.
Allah'ım yarabbim.
Ya buraya yine duman aldı.
Kim bomba attı?
Lan!
Hangi gerizekalı Allah. Do re mi fa.
Aynen aynen, çok iyi çok iyi. Çok iyi taktik. Aa vurdu lan.
Ya ne sandın sen?
Ananı.
Su tabancası 7 vuruş 66.
Ne oluyor lan, camı kırıyor.
Girişe ya. Oğlum öyle amına kodumun orası.
Ne oluyor ya?
Özür dilerim.
Aa kafana sıktım. Onun da kafasına sıktım. <laughs> İki mermi iki yaşıyor.
Oha.
O siktir orada. Arkadaşlar dönüyoruz.
Daha kötü bir yere geldik.
Ya dip.
Yine Asya kaldık.
Hepimiz aynı.
Çok iyisin Asya. Bak ibne gibi oto aldım. Gideceğim şimdi.
Öleceksin.
İmkansız amına koyayım. Bir defa vurdun ya.
İbne gibi oto aldım.
Oradan gitmeyelim. Gel. Oradan da gitmeyelim.
Abi ne yaptınız?
Hepsini biz attık oğlum, devam edin ya.
Ananı bomba. Yoda save'le, Yoda save'le siktir.
Yoda oynarsın, oynarsın, oynarsın oraya, oynarsın. İki kişiler.
Yakınlaşma.
Bombayı savunacak amına.
Lan yakınlaşmasın ya.
Kanka, duymadın mı adamı?
Bak
duymadım kanka.
Alo. Kanka, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Evet belki İsmail'e bakıyordu.
Hayır.
Çok güzel gözüktü bu arada. Evet gördüm.
Ben giriyorum ama.
Gir amına.
Lan çöksenize.